Şimdi böyle bir durumla karşılaştık. Ne yapacağız öncelikle? Omuzlarından sarsmanız gerekiyor.
Cevap alıyor muyuz diye şu şekilde iyi misiniz, nasılsınız gibi sorular soracağız.
Güçlü Kadın, Güçlü Toplum, Davutlar'da final etkinliğiyle tamamlandı. Kadın İçin Girişim Derneği tarafından hazırlanan ve İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen Güçlü Kadın Güçlü Toplum projesinin son faaliyeti, Manisa Yunusemre ilçesi Davutlar Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Maldan, Pelitalan, Üçpınar ve Sarma mahallelerinden gelen kadın katılımcılarla gerçekleştirilen etkinlikte, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi akademisyenleri, Profesör Doktor Emel Yılmaz, Doktor Öğretim Üyesi Senan Mutlu, Doktor Öğretim Üyesi Hülya Kızıltoğaç tarafından temel ilk yardım eğitimi, Doçent Doktor Şeyda Yıldırım tarafından aile içi iletişim semineri, Manisa AFAD Eğitmeni Meral Öztop tarafından ise uygulamalı afet bilinci eğitimi verildi. Etkinlik sonunda, açık hava sinema ortamında aile içi iletişim temalı bir film izletildi. Katılımcılara mısır ve gazoz ikramı eşliğinde keyifli bir öğrenme ve sosyalleşme ortamı sunuldu. AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı ve Dernek Başkanı Gözde Gürbüz tarafından eğitimcilere teşekkür belgesi verildi.
AFET olarak biz 7'den 70'e toplumun her kesiminde afetlere hazırlık öncesi projelerimize devam ediyoruz.
Oradan yabancı cismin çıkmasını sağlayacaksın. Hadi yapalım. O biraz daha. Tam bak şu kısım karşıya bakması lazım. Bak şöyle. Şimdi yaptım ya. Şu şekilde bak yaptım. Şöyle yapıyorum. Şöyle.
Bakıyoruz göğsü şişiyor mu diye.
Yap.
Şu şekilde bakıyoruz.
Şimdi bakın gözünüzün ucuyla göğsüne bakmanız gerekiyor. Yani nefes alıp vermediğini göreceğiz. Aynı zamanda hissetmeniz gerekecek. Nefesini hissedebilecek misiniz? Ona bakmanız
Dinliyoruz.
Hem göğüs kafesi kalkıp iniyor mu gördüm, baktım. Nefesi geliyor mu?
Dinledim.
Bebekle
Altına, ayağını topuğuna yani alt kısmına normalde büyüklerde omuzundan sarsıyoruz. Burada altına vuruyoruz.
6 ve 7, 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Doktor Şeyda Yıldırım, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda aile danışmanıyım. Uzun yıllar aile danışmanlığı yaptım.
Akşam yemeğimizi yedik. Ailemizle oturduğumuzda çay kahve saati yaparken evimizin en küçük bireylerini de dahil edeceğiz. Ve bir öncelikle afet çantası hazırlamamız lazım. Daha sonra evimizde üzerimize devrilebilecek eşyaları sabitlememiz gerekiyor.